Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Ankara Üniversitesi Gıda Güvenliği Enstitüsü ve Zeytin Dostu Derneği işbirliğiyle Zeytinyağı ve Sağlık Paneli gerçekleşti.
Eskişehir'de bu konuda ilk defa böyle bir toplantı yapılıyor. Ve sevindim. Neden sevindim? Genellikle Eskişehirliler Eskişehir'i ilklerin şehri olarak ifade ederler. Burada yapacağımız konuşmaları bize tutacağı ışıklar doğrultusunda Eskişehir'in ilk tarım alanındaki yeni ufuklarının açılışını da müjdeleme fırsatı vereceğiz. Buna katılan çok değerli akademisyenlere ve bu arada çok değerli dostum Laleli Hocam'ın da Eskişehir'e teşriflerine ayrıca şükranlarımı sunuyorum. <clears throat> Şimdi değerli katılımcılar ve sevgili misafirler, Ankara Üniversitesi Gıda Güvenliği Enstitüsü ve Zeytin Dostu Derneği işbirliği ile birbirinden değerli konuşmacılar ile gerçekleştireceğimiz zeytinyağı ve sağlık paneli hepinize, hepimize, Eskişehir'e ve memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ülke olarak ekonomik anlamda zor, zor dönemlerden geçtiğimiz şu günleri atlatabilmemizin tek yolu ama tek yolu çalışmak ve üretmektir. Bu bilinçle Eskişehir Büyükşehir Belediyesi olarak imkanlarımız ölçüsünde kırsalda kalkınmayı destekliyoruz. Yılın 365 günü ürün alabildiğimiz Orta Sakarya Vadisi'nin bereketli toprakları da bu anlamda bizim için çok değerli bölgelerin başında geliyor. Sarıcakaya ve Mihalgazi ilçelerimizi içine alan bu bölgede değerli hocamız Profesör Doktor Mücahit Taha Özkaya'nın katkıları ile zeytin ve zeytinyağı üzerine çeşitli denemelerimiz oldu. Öncelikle kadın üreticilerimiz başta olmak üzere bölgede zeytinle uğraşan çiftçilerimize 15 bin adet zeytin fidanı dağıttık. Sonrasında Mücahit hocamızın danışmanlığında Sarıcakaya'da 21 çiftçimizin bahçesinde 10 günde yaklaşık 11 ton zeytin toplayarak 1000 litrenin üzerinde natürel sızma zeytinyağı elde ettik. Elde ettiğimiz bu zeytinyağının kalitesini anlamak için de numuneler alarak analizlerini yaptırdık. Gelen sonuçlar bizleri çok şaşırtırken bir yandan da son derece mutlu etti.
Arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre ürünümüzün serbest asitlik değeri binde 2, biyofenol miktarı da 836 miligram olarak belirlenmiş. Ayrıca aynı testte 215 miligram ile oleokantal değerinde Türkiye'nin en yüksek sonucunu elde ettik. Ben Mücahit hocamız başta olmak üzere projede emeği geçen tüm arkadaşlarıma, bizlerle işbirliği içerisinde çalışan çiftçilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Tarihi Romalılar ve Antik Yunan'a kadar uzanan ve sağlık için birçok faydası bulunan temel besin maddelerimizden biri olan zeytinyağı ile ilgili sizler zaten teorik açıdan her şeyi konuşacaksınız. Ben sadece bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tariş tarafından geçen yıl 81 lira olarak belirlenen zeytinyağı alım fiyatı bu sene 295 Türk lirasına çıkarıldı. %300'e yakın bir artış demektir bu. Bu örnekten de anlayacağımız üzere sağlık için kıymetli ne var ise çocuklarımız, gençlerimiz tüketemez hale geldiler. Bu durumları tersine çevirebilmek ise doğru tarım uygulamaları ile üreticiyi desteklemekten geçiyor. Bunda hiç şüphemiz yok. Sarıcakaya ve Mihalgazi'de bu konuda elimizden ne geliyorsa yapmaya hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Zeytini ben <clears throat> fevkalade önemsiyorum. Hatta zeytini sizlerin tariflerinin ötesinde sağlık açısından da son derece önemli bir ilaç olduğunu düşünüyorum. Londra'da bulunduğum yıllar eczanelerde zeytinyağının satılışını küçücük şişelerde, vitrinlerde gördükçe hayret ederdim. Nasıl oluyor diye. Bizim memlekette o kadar boldu çünkü zeytinyağı. <clears throat> Uygarlığın da bakın nerede uygarlıklar gelişmişse o ülkelerde, özellikle Orta Doğu, Akdeniz bölgesi, Ege bölgesinde zeytin bir bakıma hem sanatın gelişmesine, hem teknolojinin gelişmesine, hem araştırmalara, hem bilim adamı, o günün bilim şartları içerisinde bilim adamlarına bir materyal olmuştur. Şimdi neyse, uzun lafın kısası aslında bu konuda söylenecek çok söz var ama ben sizlere düşünmeniz için satır başlarından sadece birer cümlecik sarf etmeye gayret ettim. Eskişehir'in zeytin ve zeytinyağı potansiyeli ile sağlık için öneminin konuşulacağı bu panele şehir dışından gelen tüm katılımcılara, paydaşlarımıza ve hafta sonunu bu değerli etkinlik için ayıran siz misafirlerimize saygılar sunuyorum arkadaşlar.